Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. 2 Nisan 2024 doğum günüm. <laughs> Hocam <laughs> hediye alacaktık hocam. Gerçekten doğum gününüz mü? Evet arkadaşlar, 2 Nisan doğum günümüz. Ama siz de ille de bana hediye vermek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı arkadaşlarımız, kanalımıza abone olarak destek verirseniz beni mutlu edersiniz. Hocam ben aboneydim. Hemen annenin babanın telefonunu alıyorsun. Abone oluyorsunuz, bildirimleri sessize alıyorsunuz. Maksat rahatsız olmasınlar. Çünkü son çeyreğe girdik YouTube'da. 750 bin takipçiyi geçtik. Hedef 1 milyon bu sene itibariyle İnşallah oluruz. Niçin hedef 1 milyon diyorum? Çünkü arkadaşlar Urfa'da bazı şeyleri yaptırma adına, sesimizin daha gür çıkması adına demek ki rakamların önemi var. Millet için ha 100 bin ha 999 bin aynı şeymiş. 1 milyon olduğu zaman 7 basamaklı olduğu için herhalde daha fazla etki yapar düşünüyorlar. Hedef 1 milyon arkadaşlar. İnşallah sizin sayenizde olacak. Şimdi biraz kendimden bahsedeyim. Madem bugün doğum <laughs> günümüz, YouTube serüvenim ve en sonunda da biraz moral motivasyon açısından da size birkaç şey söylemek istiyorum. YouTube serüvenimden önce bilenler bilir, bilmeyenler de bilsinler. 2009'un başıydı. Urfa'da yerel bir kanalda TYT AYT olmak üzere her cumartesi pazar saat 18'den 19 arasında dershaneye gidemeyen çocuklara sosyal sorumluluk projesi adı altında yaptığım bir projeydi. Ders anlatıyordum. Ta ki pandemi oldu 2020'nin Mart'ına kadar. Hatta Mart'ta da anlattım. Ondan sonra pandemiden dolayı eve kapandık. Yaklaşık 12 yıl boyunca her cumartesi pazar ekranların karşısına çıkıyorduk. YouTube serüvenim de 2019'un Ocak ayıydı. Konya'dan bir arkadaşımız uydudan izliyormuş Urfa'daki yerel kanalı. Hocam bu hafta programı kaçırdım, lütfen yükler misiniz dedi ve yükledik. Öyle hem televizyona ders anlatıyordum hem de YouTube'a o haftanın konularını atıyordum. Yoksa benim YouTuber olma gibi bir niyetim yoktu. Bazı arkadaşlar diyorlar hocam YouTube para vermeseydi YouTube'a içerik üretir miydiniz? Oğlum zaten ben kanalda 12 sene boyunca ders anlatmışım. Bir de benim ilk videoya bakabilirsiniz. Kendi sponsorluğumda Matematiğin Güler Yüzü sunar diye bir videom var. Benim ilk videoya bakabilirsiniz. İlk attığım video zaten oydu. Her hafta cumartesi pazar ders anlatıyorduk ama adamlar hocam bir sponsor bul diyorlardı. Nerede sponsor bulmak Urfa gibi bir yerde? Kendi kendime <laughs> sponsor oluyordum. Bir de kanala para ödüyordum. YouTube'un en güzel yanı Bedava platforma ücretsiz video yüklüyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey. <laughs> Yani YouTube para vermeseydi zaten 12 yıl boyunca yaptığım işi YouTube'da yapacaktım. Değişen hiçbir şey yoktu. Hatta cüzi para isteseler de yine verirdim zaten. Ki geçmişte de zaten bunu çok yaptım. YouTube serüvenimiz 2019 yılında başlamış oldu. Hep beyaz tahta karşısında, hep sarı beyaz ile hep karşınıza çıktık. YouTube serüvenimiz bu şekilde başlamış oldu. Hayata umuttan bakın demişim. Niçin hayata umuttan bakın arkadaşlar? Bundan yani televizyon yıllarından önce ya televizyon yılları da olabilir. 2010, 2015, hatta 2017'ye, 2018'e kadar. Mustafa Hoca sen içerik üreteceksin. Her sene yaklaşık 1 milyon öğrenciye faydan dokunacak. Onları YKS sınavına hazırlayacaksın. Üniversitelere gittiğin zaman öğrencilerin %90'ı seni tanır olacak dediği zaman ben inanmazdım. Ya inanamazdım. Demek ki bir şeyler yaptığımız zaman o ilerisi için aslında bir altyapı oluyormuş. Benim televizyon geçmişim olduğu gibi. Nereden bilebilirdik ki YouTube'da bu noktalara geleceğiz? Gerçekten tahmin edemezdik. <coughs> Yine kendimden biraz bahsedeyim. Madem bugün doğum günüm, madem doğum günü çocuğu benim. <laughs> Biraz da size özel şeyler anlatacağım. Hayata tutunma noktasında her zaman tünelin ucunda mutlaka bir ışık vardır arkadaşlar. Hayata umuttan bakın diyoruz ya. İşte onunla alakalı size bir örnek vereyim. Ben 78 doğumluyum. 1980 yılında bizim köyümüze köyü boşaltın demişler. Bizim köyümüz de arkadaşlar Atatürk Barajı'nın tam gövdesinin altında kaldı yani o süreçte. İşte 1983 yılına kadar köyü boşaltın ve şehre gidin dendi ya da ilçeye gidin dendi. Biz 83'te köyü boşalttık. Annem 8 tane çocuk. Anne okuma yazma bilmiyor ve anne Türkçe bilmiyor. Annem Türkçe bilmiyor. Düşünsenize, Türkçe bilmeyen birisi. Köyde elektrik yok. Köyde televizyon yok. 1980'li yıllardan bahsediyoruz. Elektrik hiç olmadı bizim köyde. Şehrin ne olduğunu bilmiyoruz. O zamanlar daha ben kaç yaşındayım? 4-5 yaşındayım. Hayal meyal hatırlıyorum. Hayal meyal hayat hatırlıyorum. Geldik Urfa'ya. Urfa'da uzaktan bir akrabamızın evinde. Bize bir odayı tahsis etti. Bu evde kalın dedi. Annem 8 çocuk. Toplam 9 kişiyiz. Ve o evde yaşamaya başladık. 2 yıl boyunca. Benim geçmişimi, çocukluğumu gitseniz 100 tane psikoloğa sorsanız bu çocukların durumu ne olur? Gidin 100 tane psikoloğa sorun.
Yemin ediyorum belki de hepsi der. Bu aile, bu çocukların hepsi çöptür ve yani çöptür derken hiçbir işe yaramaz. Hep olup gider bu çocuklar der. Ama bakın şu anda o aileden bir tanesi karşınızda. Ne kadar güzel bir şey. Hayat sürprizlerle dolu. Lütfen her zaman hayata umuttan bakın. Her zaman. Belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra. Bunu diyorum ama gerçekten içimden gelerek ben bunu size söylüyorum. İçinizden birisi Cumhurbaşkanı olacak. Gerçekten olacak. İçinizden birisi bakan olacak. İçinizden birisi bilmem hangi birimin müdürü olacak. Belki Anayasa Mahkemesi'nin başkanı sizlerden birisi olacak. Sizlerden birisi olacak. Ben olmayacağım. Sizlerden birisi olacak. Hocam benden bir şey olmaz. Lütfen bunu artık ağzınızda sürekli dile getirmeyin. Ben hiçbir zaman bu iş olmaz demedim. Hiçbir zaman. Üniversite sınavına hazırlanırken de ben bu sene kazanacağım dedim. Üniversiteyi kazandık gittik mi? Ben üniversiteyi 4 yılda bitireceğim dedim. YouTube işine de girirken inanın hobi olarak yapıyordum. YouTube'u ben her zaman diyorum ben hobi olarak yapıyorum. Ve hobi olarak da yapıyordum. Yapıyordum. Ama Urfa'da millet bana gülüyordu. Ya hocam YouTube'da Urfa gibi bir yerde imkansız. Eğitimde son sıralardan bir ilde, hele YouTube kültürü olmayan bir ilde sen yapamazsın. Sırf onlara inat dedim. İzleyin ve görün. Oldu mu? Bakın oluyormuş. Lütfen, lütfen, lütfen. Bugünün mottosu olsun bu da. Hayata her zaman umuttan bakın. İleride ki yaşantınızı size göstersem, belki de çoğu yahu ben ne hayat yaşayacakmışım yahu diyeceksiniz. Gerçekten diyeceksiniz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Lütfen hayata umuttan bakın. Başka bir şey istemiyorum. Tamam. Allah sizlere de uzun ömürler versin ve sağlıklı ve hayırlı ömürler versin. Allah bizlere de aynı şekilde sağlıklı, uzun ömürler, bereketli ömürler İnşallah verir, inşallah versin. Hadi. Belki bir gün yollarımız kesişir. Yine karşılaşırız. Otururuz, karşılıklı çay kahve içeriz. Yine bir çay ortaya alırız. <laughs> O bir çayı karşılıklı birer birer yudumlarız. Evet. Bu kadar. <laughs> En büyük hediyeniz zaten sizin üniversite sınavını kazanıp vatana, millete, ailenize, kendinize faydalı bireyler olmanızdır. Beni mahcup etmeyin ve kendinizi mahcup etmeyin. Ailenizi mahcup etmeyin. Hadi kapat ve doğru dersin başına. Görüşürüz.